Laiklik bir prangadır. Zihnimize giydirilmiş bir deli gömleğidir. Bolu İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş'ın şu beyanı: laiklik ilkesi, din karşıtı bir ideoloji değildir. Dinin devlet işlerine karışmasını engellemektedir. Laiklik ilkesi, dini siyasi çekişmelerin malzemesi haline getirmemek için bir güvencedir, gündeme oturdu. Gelen tepkiler üzerine tevil etmeye çalışıyor. Bu şahsa bizim entelektüelimizin, münevverimizin, medeniyet tarihini inceleyen yazan Batı ülkelerinde uzun müddet kalmış Yusuf Kaplan hocamızın yazılarından istifade ile cevap vermek istiyorum. Laiklik, hiçbir şekilde tartışılamayan, kritik zamanlarda sopa olarak kullanılan bir pranga. Toplumu germek ve tehdit etmek için kullanılan bir maşa. Batı'da laikliğin uzun, uzun olduğu kadar da kanlı bir tarihi var. Batı toplumlarının, modernliğe geçiş sürecinde sekülerleşmeye, laikliğe ihtiyaçları vardı. Kilise Hristiyanlığı, insan iradesini yok sayıyor, insanın özgürlüğünü ipotek altına alıyordu. İslam medeniyetinin, dört bir taraftan Avrupa'nın içlerine kadar yayılan meydan okumasına, kilise Hristiyanlığının, insanı, aklını, özgürlüğünü hiçe sayan donmuş dünyasından yola çıkarak, hem ayakta durması, hem de bu meydan okumaya cevap üretmesi mümkün değildi. O yüzden insan aklını, özgür iradesini keşfedebilmesi, Batılıların İslam medeniyetiyle girdikleri temas neticesinde mümkün olabilmişti. İslam medeniyeti, modernleri doğurmuş, Batı'yı tarihe kışkırtmıştı. Modernler, ancak kiliseden kurtuldukları zaman, İslam'ın geliştirdiği meydan okuma karşısında yok olmaktan kurtulabileceklerini fark etmişlerdi. O yüzden Batılılar, modernliğe geçiş sürecinde, Grek düşüncesini, Müslümanlardan Arapça eserlerden öğrendiler. Batılılar kendi felsefi kökleriyle, ancak Müslümanların yardımıyla irtibata geçebildi. Türkiye'de laikliğin tabi bir tarihi olmadı, olamazdı. Laikliği zorunlu kılacak kilise çağlarında yaşanan sorunlar yaşanmadı bu toplumda. Özgür irade sorunu, insanın aklını kullanamaması, bir yerlere ipotek etmesi hiçbir zaman yaşanmadı. Dahası, en uç akımlar bile İslam düşüncesi içinde yer aldı tarih boyunca. Laiklik, dışarıdan ve tepeden dayatıldı bu topluma. Laiklik, zihnimize giydirilmiş bir deli gömleğiydi. Hayatımıza vurulmuş bir pranga. Bu topraklarda, laik bir toplum icat etmek ve İslam, toplumun hayatından uzaklaştırılmak istendi. Laiklikle toplumun İslam ile irtibatı kesildi. Hayata müdahale edilmeyen bir din anlayışının yerleştirilmesini sağladı. Laikliğe sığınanlar, savunanlar, kutsal hale getirenler, topyekün Ebu Cehil imanı taşıma derekesine düşerler. Ebu Cehil, bir yaratıcıya inanıyor, yani Allah inancı var. Ama hayatlarına girmeyen, yaşantılarına karışmayan Allah inancı. Makamı, mevkii, konumu, ilmilik piyesi ne olursa olsun laikliğin ülkemizdeki anlayışı Ebu Cehil inancına götürür. Bolu İl Müftüsü'nün beyanı da bu inancı taşımaya götürür.
Bu inancı taşıyanlar, İslam'ı temsil edemezler. Biz Müslümanların, müminlerin de bu ikazı yapmamız zarurettir. Bu söylemiyle arkasında namaz kılmam. Bu müftünün safı da camide değil, laikçilerin yanıdır. Kendi münevverimiz, aydınımız, şu tespit ve teşhisinde haklı. Kimsenin laikliği tartışmaya ne mecali ne de entelektüel birikimi var. Sığlık diz boyu hem laik kesimlerde hem de İslim kesimlerde. Temel sorunumuz sığlık bu ülkede. Laiklik, dışarıdan ve tepeden dayatıldı bu topluma. Laiklik, zihnimize giydirilmiş bir deli gömleğiydi. Hayatımıza vurulmuş bir pranga. Bu topraklarda, laik bir toplum icat etmek ve İslam'ı, toplumun hayatından uzaklaştırmak istendi. Laikliğin gerekçesi şuydu. Bu toplum geri kaldı. İslam, bizi geri bıraktırdı. Dolayısıyla Türkiye çağdaşlaşmalıydı. Çağdaşlaşmanın tek yolu, laikleşmekti. Bu gerekçe, bizim zihnimizle de tarihi gerçeklerle de alay eden sığ ve ürpertici bir gerekçeydi. Oysa bir toplum, kendini inkar ederek yeni bir atılım gerçekleştiremezdi. Kendini inkarın kaçınılmaz neticesi, intihar olabilirdi ancak. Nitekim öyle de oldu. Kültürel intiharla. Düşünsenize, laiklik, değiştirilmesi bile teklif edilemez bir madde olarak yer alıyor bu ülkenin anayasasında. Sadece bu ülkenin anayasasında, şu koskoca dünyada. Unutulmamalıdır ki, bu toplum, tam 6 asır, 72 millete, dine, ırka mensup toplumu bir arada yaşama tecrübesi üretebilmiş tek toplumdur. Bunu da laiklik üzerinden değil, İslam üzerinden başarabilmiştir. Laikleştirme Türkiye'nin İslam'dan uzaklaştırılmasıdır. Laiklik bir prangadır. Laiklik üzerinden bu ülkede darbe yaptılar. Rahmetli Erbakan Hoca'yı indirmediler mi? Kur'an kurslarını kapatmadılar mı? Bütün bunları, laiklik, demokrasi, uygarlık, özgürlük, insan hakları sloganları atarak ve bütün dünyayı özellikle de maddi refah ve narkoz etkisi yapan yutucu, uyutucu ve uyuşturucu teknoloji üzerinden ayartarak yaptılar. İslam yurdu kurulmadan, evrensel barış kurulamaz. Bu gerçeği artık bütün dünya er ya da geç öğrenecek ve açıkça teslim edecek bir gün. İslam yurdu kurulmadan, barış yurdu kurulamaz. Ancak Dirül-Siselim kurulduktan sonradır ki, Dirülcinsan insanlık yurdu kurulabilir. Evrensel barış yurdunu laiklik değil, Nebev model kurdu. Evrensel model bizde. Biz neredeyiz? İnsanlığa barış yurdu armağan edecek model bizde ama biz, boynumuza geçirilen laiklik tasmasını çıkarıp atmak yerine, bu tasmaya güzellemeler diziyoruz. Üstelik de laikliğin tartışılmaz evrensel özgürlük modeli olduğunu, bu ülkenin İslam kesimleri savunur hale geldiler. Bolu İl Müftüsü gibi. Laiklik tasması, bizi durdurmak için boynumuza geçirildi. Dahası, batılı laik ülkelerin anayasaları İncil'e vurgu yapar. Bu Müslüman ülkenin anayasası, İslam'ı dışlar, laikliği kutsar. Hala ihtilal anayasası değiştirilemiyor. Bu ülkede bütün cinayetler laikçilik adına işlenmedi mi? Binlerce İskilipli Atıf, laikçilik adına asılmadı mı? Bütün darbeler laikçilik adına yapılmadı mı? Laiklik, bu toplumun yeniden tarihi bir yürüyüşe geçmesinin önündeki engeldir.